Selam gençler. Bugün Roblox oynuyoruz. Hem de Rainbow Friends Chapter bir oynayalım Elif.
Ne?
Chapter bir Rainbow Friends.
Birden mi başlayalım?
Evet.
Tamam. Ben benden bağlan benden. Ben giriyorum.
Rainbow Friends Chapter
Ben girdim girdim.
Chapter iki değil. Chapter iki değil. Chapter bir.
Bak.
Bu mu?
Yok.
Hangisi?
Biri şu çık çarpıdan.
Bu galiba.
Hayır, birinci bölüm. Ya sanırım oydu ya.
Arkadaşlar bir bu değil mi ya? Evet bu.
Bence o ya. Evet. Ben girdim.
Bu değil.
Yanında bir olan. Aa, bu da değil.
Bunlara ne olmuş?
Bera benden girsene.
O Rainbow Friends kaç?
Bir.
Nasıl buldun?
Şey ikiden ışınlandım. Şu yer var.
Aa evet, bölüm bir varmış. Girdim arkadaşlar. Bölüm bir. Bölüm biri bitiririz. Kolay olur. Gel Elif.
Tamam binelim hadi.
Bir de tekim kimiz.
Evet. Ne olacak? Eyvah. Tek ikimiz olmaz.
Hı.
Heh, üç. Üç olduk. Hadi gelin. Boş boş ne duruyorsunuz?
Dört kişi arkadaşlar.
Dört, beş.
Altı kişiyiz şu an. Kötü olacak.
Eyvah.
Kötü olacak. Şimdi çok kötü olacak.
Acayip zor olacak.
Chapter bir oynuyoruz Rainbow Friends. Bitti arkadaşlar artık. Yen, yeniriz inşallah. Yeneriz.
İnşallah.
Çok heyecanla bekliyorum çünkü altı kişiyiz.
Beş.
altı oldu.
Yo, beş yazıyor bak.
Şu ayarlar. Ayarlarda o kanı göster. Kötü oluyor. dört kişi miyiz?
Beş.
dört. Beşmişiz. Bu da bunu yap. Aha, garip dünyaya gidiyoruz.
O kırmızıydı kesin ya. Gıcık kırmızı, gıcık kırmızı, gıcık kırmızı. Neyse bir şey olmaz. Yüksek kalite el feneri.
Beni çekecekler. Yes ya, ilk defa beni çektiler.
Kim çekti acaba seni?
<clears throat> Küpleri bulacağız ilk önce.
Arkadaşlar ya, biri özleyenler var mı? Blokları düşmüş. Onları bul diyor.
İyi şanslarmış. Kendin yap ya. Bize niye veriyorsun?
Bence de arkadaşlar.
Kendin yap yani.
Bunda turuncu da var.
Yani
Bende hepsinde B yazıyor. Kendi adım. Beraber beraber. Buraya acaba ne zaman gideceğiz? Elif, bu oyunu bitirir miyiz?
ilk koyan ben oldum. Bu oyunu inşallah bitiririz diyorum. Çünkü korkuyorum. Beş kişiyiz yani, ne yapacağız anca?
Ben korkmuyorum ama yine. Uf! Mavi önünde. Mavinin şatosuna gidiyorum. Yuh, kaç tane oldu bende?
Hepsini Bera aldı.
Arkadaşlar galiba ben bunları koysam bitiyor mu? Yok, bitmiyor. Bende üç, altı, dokuz tane var. Koysam azıcık daha kalıyor. Onları da bulalım. Kaç kişiyiz acaba şu an? Eğlenceli oluyor. Bir yandan da azıcık korkutucu.
Şu an hiç kimse, hiç kimse ölmemiş.
Maviye de ölmeyiz ama. dokuz tane bulmuşlar. Ben koysam koydum. on dokuz oldu. Birkaç tane eksik. Birkaç tane.
Orada mı?
Bilmiyorum, bakmadım ki. Girmiyorum. Korktum işte.
Oo, hepsi burada.
Hı. Orada mı?
Evet, üç tane burada var. Ama iki tane eksik kalıyor ya.
Şu odaya girdim.
İşte buradaydı üç tanesi. Hepsini de ben aldım. Ya iki tane daha bulmamız lazım. Tek senle ben mi varız? Öbürlerini hiç görmedim. Öldün mü?
Hayır. Geliyordu. Önüme bir anda çıktı. Sana doğru geliyor bu arada.
Bu ne? Arkadaşlar, şu göz gibi şeyler ne? Şurada. Neydi? Korktum. Göz gibiler. Yoksa gözler mi? Hepsini ben yerleştirdim. Almayacağım kutuya. Arkadaşlar, benim teyzem ve anneannem konuşuyor orada, duymuşsunuzdur. Şu an oynuyoruz. Bayağı eğlenceli oluyor. Fazla görüntülenme almasını umuyorum. Yerini gösterse ne güzel olur ya. Yerini gösterse çok iyi olur. Anneannem konuşuyor arkadaşlar. Duyu, duymuşsunuzdur. Şuradaki... Ne oldu?
Toplanmış hepsi.
Tamam. O artı elli para verdi.
elli.
iki yüz beş. Yeş. Şunu alayım mı?
Bilmem.
Aldım.
Pembiş pembiş.
Takın dedi.
Oo.
<gasps> Bu bizi zorlayacak birazcık ya. Kutunun içinde yakalaması kötü.
Kimse eğlenmemiş.
Veteran üç ne demek acaba? Biraz dinlenelim, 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 dinlenelim. Tamam, bitti. <laughs> İki saniyecik dinlenmek.
<laughs> Ben buradan çıkamıyorum.
Aa.
Heh.
Oyunu bug'a soktum az önce, zıplama tuşu geldi. Green uyanık gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun hakkında endişelenmene gerek yok.
O kördür.
Seni göremezse nasıl yakalayabilir ki?
Seni göremezsin seni nasıl?
Aha.
Mama buluyor. Senin kedin mi var ki mama buluyor?
Arkadaşlar bu arada beni ikisi birden beni kovalıyor. İkisi birden. Allah dedi gelin olsun. Allah'ım, ikisi de orada. Allah. O ne lan? Pembiş kutucuğumla düşmeyi. Mesaj geldi arkadaşlar.
Aşağıya gideceğim mi?
Gittim. Korkuyorum.
Yeşili ne ya?
Kim öldü? Hadi arkadaşlar. Hiç mi bulamamışız?
Nasıl? Oha yani. Ya yerleştirmiyorlar ya da cidden bulamadım.
Bende iki tane var da iki tane bir işe yaramayacak. on beş tane lazım. on beş tane. on beş tane. Bu bölüm bitmeden geçmiyoruz.
Allah.
Allah.
Ya.
Korktum lan seni görünce.
Ay ben de. Eren niye söylemiyorsun? Ben sana söylüyorum.
Neyi?
Mavinin orada olduğunu.
De tık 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 tık
Yeşile yakalanmasak iyi. Yoksa o mavi gibi şey benim. Benim.
Bu ne ya? Sıkıştım kaldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Korktun mu?
Yok. Ben sen ne yapıyorsan onu yapıyorum. Aha paketler. Aha geliyor maviş maviş.
Öbürü?
Yok.
O beş tane bulmuşlar. Sen hiç bulamadın mı ya?
Ben hiç bulamadım.
Ben bu üçünü koysam güzel olur. Aa vallahi oradalar.
Ben burada bekliyorum.
Turuncu gelecek. Bu yanlar tamamen gelir.
Ya.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.